Merhabalar. Bugün Super Smash Bros. Melee Master Hand Glitch. Şimdi bunun için e, Melee'de ya da Event maçta fark etmez. Player üçte oynamamız lazım. E, yanımızda kaç tane kişi olduğu fark etmez. Ancak bu yanımızdaki, daha doğrusu düşmanımız ya da takımımız fark etmez. E, bunların karakterini seçmiş olması lazım ve bizim karakterimizi seçmemiş olmamız lazım. E, game listesinde sadece game listesine ya. İsim listesinde sadece bir tane isim bulunması lazım. E, gerçi hiç isim bulunmayabilir sanırım ama emin değilim. Neyse. E, karakter seçmemiz lazım demiştim sanırım. Evet. Bütün işlerimiz bittikten sonra buraya gelip A ve B aynı anda basıp sonrasında B'ye basılı tutarken tekrar A'ya basmamız lazım. Evet, biliyorum biraz zor. Anlaması zor. Ben bunu anlamaya çalışırken bayağı zaman vermiştim. A ve B'ye aynı anda basıp B'yi elimizden kesmeden e, A'yı kısa bir süreliğine bırakıp tekrar basmamız lazım. Eğer A'ya hız, fazla hızlı basarsanız isim girme yerine gire, e, kısmına gidersiniz. Eğer fazla geç basarsanız menüye geri dönersiniz. Ben genelde iki elle yapıyorum. Daha hızlı oluyor. Şimdi şöyle bir şey var ki Player birde de işe yarıyor bu Master Hand'i yapma, ancak kontrol edilemiyor. Şöyle bir sıkıntım var ki benim. Player üçte de ben kontrol edemiyorum Master Hand'i. Ama sizde olur mu bilmiyorum. Orasını bilmiyorum. Falco. Ay, ellerim yoruldu. Yoruldu. Fazla mı sert basıyorum? Galiba fazla sert basıyorum. Hadi artık. Bunu bir kere yapmam lazım. Videonun bu kadar uzun sürmemesi lazımdı. Bak olmadı. Nereden biliyorum? Çünkü ben geleceği görüyorum. Ah, sonunda. Sonrasında böyle bir e, map seçme kısmı geliyor ve biz de map'imi seçip isimimiz gibi oynayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Dın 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 dın. Master Hand'i yenmenin hiçbir yolu yok. Ben hareket ettiremiyorum açıkçası. Ee, Master Hand'i yenmenin tek yolu, ki bu aslında S S B M kurallarında yok. Aslında var. Ee, coin yöntemiyle. Tabii bu sırada Master Hand'in de size hiç vurmaması lazım. Öylece durması lazım.
Master Hand e, dokuz yüz doksan dokuz yüz doksan dokuz konuşma özürlüsüyüm. dokuz yüz doksan dokuz damage'e kadar çıkabilen bir karakter ve asla asla ölmüyor. Ko-, e, yani e, şu yere vurma ya da yerde parmaklarıyla e, arda arda seri darbeler vurması, onu yere doğru yapsa bile asla ve hatta haritanın dışına çıksa bile asla ölmüyor. Ee, yani bu yüzden böyle yani. <laughs> Ee, bu şekilde. Süreyle bir yenemezsiniz. Ee, ve şöyle bir şey var ki no contest yaptığımızda ya da işte oyun herhangi bir şey bittiğinde e, Master Hand'in yerine Sheik gözüküyor. Sheik ismi Master Hand yazmıyor. Ama simgesiyle yine Master Hand'i gösteriyor. Yani biraz garip, bilmiyorum. Ve geri döndüğümüzde karakter yok. Gördüğünüz gibi. Evet. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra bir tane daha Melee videosu gelecek mi? Ee, onun hakkında size hiçbir garanti veremem. Ee, şu şekilde bir tek açacağımız map Final Destination kaldı. Gerçi Mushroom Kingdom ikiyi de açamadık. Çünkü onu açamam. Ee, Final Destination gerçekten açmak çok zor. Denedim. Bugün video yaptım. kırk beş dakikalık video yaptım bugün. Ee, tabii sonra da bok oldu. Neyse, bu önemli değil. Ee, bu şekilde yani. Açabilir miyim hiçbir fikrim yok. Ya bundan sonraki video büyük ihtimalle Super Smash Bros. Brawl Subspace Part bir olacak. Bu şekilde yani. Evet, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki artık yeni Brawl serimizde görüşmek üzere.